Ay ben de içimde ne var ne yok yazdım, mesajı attım yani. Yeter artık ya, canıma tak etti. Kötü mü yapmışım sence?
Yok be, iyi yapmışsın, boşver. İçine atıp da ne yapacaksın?
Değil mi yani sonuçta?
Yeter artık. Herkes yeteri kadar. Hiçbir şey de benim canımdan kıymetli değil.
Doğru söylüyor. Ay ben bir çay daha koyayım bize o zaman.
Ay ölmüşlerin canına değsin.
Esrarengiz hikayeleri kim sevmez ki? Gerçek olmadıklarını bildiğimiz için hayalet hikayeleri hep ilgi çekici gelir. Peki ya gerçekten de doğaüstü varlıklarla birlikte yaşasaydık? Tarihin en kasvetli dönemlerinden biri olan Victoria devrinde insanlar hayaletlerle yaşamaya alışmıştı. Gazete manşetlerinde sık sık yer bulan spiritüel vakalar, diğer dünyadakilerle iletişime geçmek için yapılan seanslar ve giyinip kuşanıp ölü aile üyeleriyle çektirilen fotoğraflar. Bunların hepsi Victoria devri insanlarının normaliydi. Bu nasıl normal? Kafayı mı yemiş bu insanlar dediğinizi duyar gibiyim. Aslında evet, içinde bulundukları çağ ve toplum onları bir miktar delirtmiş olabilir. Neden ve nasıl bu doğaüstü vakalara bu kadar takıntılı olduklarını videonun sonunda açıklayacağım. Ama önce Victoria devrinin belli başlı özelliklerinden bahsedeyim. Victoria devri Britanya'da 2. Elizabeth'ten sonra en uzun süre tahtta kalan Kraliçe Victoria'nın saltanat yıllarını kapsıyor. Bu dönemde Britanya'da sanayi devriminin yükselişi ve teknolojik gelişmeler yeni bir çağın kapısını aralamaya başlamıştı bile. Toplum bu değişimlere ayak uydurmaya çalışırken aynı zamanda Kraliçe Victoria'nın tuhaf uygulamalarına adapte olmaya çalışıyordu. Geçmişten kopuşun gerçek anlamda başladığı bu dönemin modası, mimarisi, toplumsal kuralları, kısacası her şeyi başlı başına ayrı birer içerik olmayı hak ediyor. Ki Victoria devri modasını daha önce anlatmıştım. Bugünkü konumuzsa dönemin paranormal vakaları. Viktoryenler için son derece normalleşmiş olan hayalet hikayeleri ve haberleri bizlere biraz komik gelebilir. Gelin o haberlerden birkaçını inceleyelim.
Plumstead hayaleti korku saçtı. Kasım 1897. St. James Kilisesi'nin bahçesinde bir hayalet ortaya çıktı. Çoğu kişi tarafından görülen bu hayalet çocukların korkudan hastalanmalarına neden oldu.
Kilisenin bahçesinde yürüyüşe çıkan bir öğretmen kendisini omzundan yakalayıp diye bağıran hayaleti görünce ödü patladı.
Bö!
Nasıl haber ama? Durun bir de sonunu dinleyelim.
Bir başka öğretmen daha köpeğiyle gezintiye çıktığı sırada hayalete rastladı. Hayalet ona da böh diye yaklaşacağı sırada köpeğin saldırısına uğradı.
İşte burada duralım. Hikayenin devamında köpekten korkan hayalet kaçmaya başlıyor ve bir ölüden beklenmeyecek şekilde korkuyor. Allah Allah, nasıl hayalet bu? Tabii ki de değil, kanlı canlı bir insan. Olaydan birkaç gün sonra bölgede köpeklerle araştırma yapan polisler kilise hayaletinin beyaz bir çarşaf ve korkunç bir maske takan, çalıların arkasından ansızın çıkarak insanları korkutmaya çalışan bir adam olduğunu gördüler.
Ne yapıyorsun? Ayıp ama ya.
Korkmadın mı ya? Birazcık kork.
Hayalet insanlara yaklaştıktan sonra diye bağırıyor ve kaçmalarını sağlıyordu.
Böh!
Tam bir Scooby-Doo hikayesi gibi değil mi?
Böh diye de korkutmazsın kardeşim. 19. yüzyıl olmuş. Hala ne bu klişe?
Geçelim bir başka habere.
Alaycı hayalet 1904. Galler bölgesinde ortaya çıkan hayalet köylülere aniden saldırarak hakaretler savuruyor. Onları korkutup aşağıladıktan sonra kahkahalar atarak uzaklaşıyor.
Duralım. Bu hayalet arkadaşımızın canı epey sıkılmış anlaşılan. Ya da zamanında onun canını sıkmışlar ki insanlarla böyle alay ediyor. Tamam tamam, fazla psikolojik tespitte bulunmayacağım. Hakareti pek seven hayaletimiz kısa sürede faaliyetlerine son verip ortadan kaybolmuş. Victoria devrinin gözde meslek grubu hayalet avcıları bir daha izine ulaşamamış. Kendisinin dönemin hayalet giysileri giyerek insanları korkutma ve bu şekilde eğlenme akımına uyanlardan biri olduğu düşünülüyor. Gelelim diğer haberimize.
Farelerin koruduğu keşiş 1879. Ocak 1879'da eşine kötü davrandığı gerekçesiyle yargılanan Joseph Manson adında yaşlı bir adam mahkemeden sonra her şeyi bırakıp kaçtı. Onu bulması için Subay Jones görevlendirildi. Yaşlı adam köyün ötesindeki mağaralarda inzivaya çekilmişti. Subay Jones mağaraya girdiğinde onlarca farenin saldırısına uğradı. Bu olaydan sonra halk adamın maneviyatı güçlü bir keşiş, farelerin de onu korumak için kılık değiştiren periler olduğuna inandı.
Bence mümkün.
Olayın aslını ise ben söyleyeyim. Yaşlı adam mağarada saklandığı sürece fareleri özel olarak eğitmişti. Böylece farelerden korkanlar onu almak için bir daha geri gelemeyeceklerdi. Evet, amcamız işi sağlama almış. Yalnızca hayalet hikayeleri değil, ölüme dair takıntılar ve tuhaf ritüeller de Victoria devrinin öne çıkan özellikleri arasındaydı. Mesela ölü aile bireyleriyle fotoğraf çektirmek. Evet, bunu gerçekten de yapıyorlardı. Şimdi baktığımızda rahatsız edici gibi görünse de dönemin insanları için bu görgü kuralı haline almış bir yas tutma şekliydi. Ölülerin kesilen saçları kolyelere ya da yüzüklere konuluyor, bal mumundan ölüm maskeleri yapılıyor ve tablolarla heykellerde ölümün sembolleri yer alıyordu. Bunların yanı sıra ölülerle iletişime geçmek için medyumlara başvuran ve seanslara servet dökenlerin sayısı da epey fazlaydı. Peki ölüme bu derece takıntılı olmalarının nedeni neydi? Victoria devri salgın hastalıkların kol gezdiği yılları kapsıyordu. Kolera, difteri, tifo. Çoğu kişi bu hastalıklar yüzünden sevdiklerini kaybediyordu. Ölüm oranları bu hastalıklar nedeniyle artmıştı. Çocuklar arasındaysa kızamık, kızılcık ve çiçek hastalıkları yüksek ölüm oranlarına yol açıyordu. Tüm bunlar Victoria dönemi insanları için ölümü hayatın merkezine koymuştu. Ayrıca döneme adını veren Kraliçe Victoria, eşi Prens Albert'ı kaybettikten sonra bitmek bilmeyen bir yas dönemine girmişti. Bitmek bilmeyen derken abartmıyorum. Bu yas yaklaşık 40 yıl sürdü. Kraliçe bu süreçte her gün siyah giyindi. Hizmetlilere her sabah eşinin kıyafetlerini ve tıraş köpüğünü hazırlatıyor, nevresimlerini değiştirtiyordu. Yani eşi ölmemiş gibi davranıyordu. Kraliçenin bu yas şekli halk arasında da karşılık buldu.
Bu ritüellerin garipsenmesi şöyle dursun, hepsi birer görgü kuralı haline geldi. Anlayacağınız ölülerle fotoğraf çektirmek dönemin insanları için hiç de tuhaf bir hareket değildi. Toplumda ölüm oranlarının gitgide artması ve bunun getirdiği depresyonla başa çıkabilmek için geliştirilen uygulamalar hızla sanayileşen İngiltere'de ticari karşılığını da buldu. Az önce bahsettiğim tüm o hayalet haberlerini hatırlayın. Hepsi bunun bir sonucuydu. Hatta haberler yalnızca işin tuzu biberiydi. Hayaletlerle ilgili romanlar, hikayeler, resimli dergiler dönemin vazgeçilmezleri arasındaydı. Talebin çok fazla olduğu bu kitaplar ve dergiler matbaanın da geliştiği 19. yüzyılda gotik edebiyatı zirveye taşıdı. Doğaüstü anlatıların bu kadar revaçta olduğu bir dönemde işi eğlenceye çevirip hayalet taklidi yaparak insanları korkutanların sayısı da artmıştı elbette. Onları yakalamak isteyenler de hayalet avcılığı adı altında yeni bir meslek grubu oluşturmuşlardı. Yani gördüğünüz gibi işin sonu döndü, dolaştı, yine ticari faaliyetlere bağlandı. Bu hikayede yananlarsa hayaletlere inanan Viktoryenler oldu.
Yattığımız yerde bir huzur verin kardeşim. Biraz rahat uyumak istiyoruz. Yeterince yerin üstünde kaldık, biraz da yerin altında kalalım. Beyza, beni yerimden kaldırdın. Nerede benim filtre kahvem ya?
Diye bağıran hayaleti görünce ödü patladı. Nasıl oldu?
Ben mi? Ölmüşüm, daha ne kadar durgun olabilir? Görsem keşke hislerimle. İlk defa kör oluyorum.
Ay ben de içimde ne var ne yok yazdım, mesajı attım yani. Yeter artık ya, canıma tak etti. Kötü mü yapmışım sence?